Nötralite ve Savaşlar. İsviçre'nin nötr bir ülke olarak kalması, dünya savaşları sırasında bu ülkenin savaşa girmemesi anlamına gelse de, İsviçre'nin bu nötralitesi bazen eleştirilmiştir. Özellikle iki Dünya Savaşı sırasında İsviçre'nin savaşan taraflarla ticaret yapması ve Almanya ile işbirliği içinde bulunması, İsviçre'nin bu dönemdeki karanlık yüzü olarak görülür. İsviçre, savaşın başında Almanya'ya önemli miktarda silah ve malzeme sağlamış, ayrıca Nazi rejimiyle finansal ilişkiler sürdürmüştür. Savaşın ardından ise Nazi altınlarının bazı İsviçre bankalarında saklanması ve savaş sırasında Yahudi mültecilerin ülkeye girişinin engellenmesi, ülkenin uluslararası imajını olumsuz etkilemiştir.